Ya evet arkadaşlar, ilk penaltıyı
Evet sevgili seyirciler, Dedek penaltı atışını ilk kullanacak takım oldu.
Taylan kullanıyor.
Taylan topun gerisindeki isim. Artık son kontroller yapılıyor sevgili seyirciler. Taylan geliyor. Taylan vuruyor. Top üst direkten geri geliyor.
Direkten geri geliyor.
Taylan ilk penaltı atışını değerlendiremedi sevgili seyirciler. Taylan direği nişanladı. Avantaj Boğaziçi takımında.
Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Taylan Dedek'ten ilk penaltı atışını kaçırdı.
Şimdi Sercan topun gerisinde.
Üst direkten geri döndü.
Evet, Sercan topun gerisinde. Avantaj Boğaziçi takımında. Sercan geliyor. Sercan vuruyor. Kaleci kurtarıyor. İnanılmaz.
Sercan da kaçırıyor. Boğaziçi de kaçırıyor. Sercan çıkartıyor.
Hala eşitlik bozulmadı. Sercan penaltı atışını değerlendiremedi. Kaleci Salih sakat sakat olmasına rağmen sekiyor hala. Bu penaltıyı kurtardı. Eşitlik hala bozulmadı. sıfır sıfır. Futbolcularda büyük heyecan var. Kemahköyleri Dostluk Turnuvası taraftar grubu farkıyla penaltı atışlarını ekranlarınıza getiriyoruz. Şimdi Özkan topun gerisinde sevgili seyirciler.
Dedek Boğaziçi.
Özkan, Özkan geliyor. Özkan vuruyor direkt.
Şu anda direkten
Direkt, direkt, direkt. İnanılmaz.
Dedek iki takım da üst direkten kaçırıyor. Yok böyle bir şey.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor Kemah Stadı'nda. Hala eşitlik bozulmadı. Top üst direğe çarparak sahayı terk ediyor. Eşitlik bozulmadı.
Boğaziçi tekrar avantajlı konuma geçti.
Boğaziçi takımında Emre topun gerisindeki isim. Bakalım Emre eşitliği bozabilecek mi?
Değerli Kemallar, tel örgü önündeki arkadaşlar, orayı boşaltırsak arkadan maç izlenmiyor. Lütfen. Oturarak seyredin veya.
Emre. Emre geliyor. Emre vuruyor. Kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Bu nasıl bir maç Allah'ım? Bu nasıl bir maç?
Olmaz böyle bir şey.
Bu nasıl bir maç?
Bu nasıl bir heyecan? Olmaz böyle bir şey.
Sevgili seyirciler, hava kararacak ama hala penaltı atışlarında da eşitlik bozulmadı. sıfır sıfır. Maç bir Dedek Spor'a bir Boğaziçi'ne gidiyor ama hala avantajı iyi kullanamıyor iki takım. Şimdi Erkan Dede. Erkan. Erkan vuruyor ve gol!
Dedek bir sıfır öne geçiyor. Erkan atıyor.
Gol, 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 gol!
Üçüncü penaltılarda Dedek Erkan'la bir sıfır öne geçiyor.
Erkan bir sıfır. Erkan atıyor. bir sıfır öne geçiyor Dedek Spor. Gol sessizliğini bozdu Erkan Dede.
Evet, Boğaziçi'nden kaleci, kaleci penaltı atışını kullanıyor.
Şimdi Boğaziçi kalecisi Emre topun gerisinde. Emre gerildi. Emre geliyor. Emre durdu. Emre vurdu ve gol.
Kaleci de atıyor. Bir bir. Üçüncü penaltılarda bir bir.
Emre de atıyor. Bir eşitlik devam ediyor. Evet. Bu penaltının itirazını yapıyor Dedekli futbolcular. Penaltı atışının yanlış kullanıldığını söylüyor. Evet, Ertuğrul geliyor. Dedek Spor'da. Evet. Erkan top aldı. Ee, özür diliyorum. Ertuğrul top aldı. Heyecan dorukta sevgili seyirciler. Ertuğrul.
Dedek penaltı kullanıyor.
Ertuğrul. Ertuğrul vuruyor, kaleci Emre. Kaleci Emre.
Kaleci Emre kurtarıyor. Boğaziçi tekrar avantaj sağlıyor.
Bir bir eşitlik devam ediyor. Bir kez daha avantajlı duruma geçiyor.
Boğaziçi attığı takdirde bitiyor. Finalist Boğaziçi oluyor. Attığı takdirde.
Heyecan dorukta sevgili seyirciler.
Öyle mi? Dört, dört mü oldu, beş oldu? Dört oldu.
Dördüncü penaltı atışından yararlanamadı Dedek Spor'da Ertuğrul. Şimdi altı numarayla Burak penaltı atışını kullanacak.
Pardon Celal'im, dördüncü penaltı. Boğaziçi kullanıyor.
Karşılaşmada bir bir eşitlik devam ediyor. Bakalım avantajı bu kez değerlendirebilecek mi?
Burak geliyor ve gol!
Boğaziçi atıyor. Çok büyük bir avantaj yakalıyor.
iki bir.
İki bir.
iki bir oldu.
Boğaziçi büyük bir avantaj yakalıyor.
Boğaziçi avantajlı duruma düşüyor şu anda iki birlik skorla.
Evet. Beşir geliyor topun başına. Beşir kaleciler kurtarması halinde, olası Bekir'in kaçırması halinde Boğaziçi finalist oluyor.
Bakalım Bekir. Evet, çizgide oturan arkadaş ee, kameraman orada duruyor. Hakem ona izin veriyor. Evet, Bekir bu penaltı atışını değerlendiremezse Boğaziçi uzun bir aradan sonra finale çıkacak.
Büyük final oluyor.
Bekir. Bekir geliyor. Bekir geliyor. Vuruyor ve gol.
Evet. Bekir
iki iki. Evet, şimdi
fakat avantaj Boğaziçi'nden yana. Boğaziçi penaltı atışları şartında.
bütün yük, koca sezonun bütün yükü Rıdvan'ın atacağı penaltıda.
Evet, gol kralı Rıdvan geliyor Boğaziçi'nde.
Boğaziçi'nin gruplardaki en çok gol atan futbolcusu Rıdvan.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada Ömer KIZILIRMAK kardeşim beni uyarıyor.
Lütfen. Hakem şimdi Emre'nin yer değişmesini gerektiğini söylüyor. Bakalım finale Boğaziçi mi kalacak? Her şey bu penaltıda geliyor. Vuruyor ve gol! Boğaziçi finalde. Boğaziçi finalde. Müthiş bir sevinç. Müthiş bir sevinç. Müthiş. Tebrikler.
Tebrikler Boğaziçi.